Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğinde yaptığı değişiklikle yağmur hasadını zorunlu hale getirmesini övgüyle hatırlatmak istiyorum. Ancak bunlar yeterli değildir. Çünkü küresel ısınma ve iklim değişikliği birçok farklı sorunla birlikte kendisini göstermektedir. Örneğin bugünlerde haberlerde konu olduğu için hepimizin fark ettiği İstanbul'da yaşanan fırtına olayı bunlardandır. Bu konuyu daha önce dile getirerek uyarılarda bulunmuştuk. Yaşanan olumsuzluklara afet deyip geçme, geçemeyiz veya sadece suçluyu arayarak çare bulamayız. O sebeple öncelikle Türkiye nüfusunun büyük bölümünün yaşadığı şehirlerimizin birer dirençli kent haline getirilmesi gereklidir. Şehirlerimizin imar planları iklim değişikliği katsayısı hesaba katılarak yenilenmelidir. Yaşanan ve bundan sonra yaşanması beklenen fırtınalara karşı mevcut çatı sistemlerimiz gözden geçirilmeli. Çatılar, çatı üzerine monte edilmiş güneş enerji sistemleri ile televizyon antenleri ve tabelalar yeni gerçeklere uygun hale getirilmelidir. Bugün alınacak tedbirler maliyet gerektirmektedir. Ancak bu tedbirler alınmazsa yaşanan afetlerin zararının giderilmesi emin olun daha pahalıya mal olacaktır. Yaşanacak fırtına, su baskını veya susuzluk birer afet halinde yaşa-, yaşandığında parasal maliyetin yanı sıra insanımızın can ve mal güvenliği ile hayat kalitesini de tehdit etmektedir. Tarımsal üretimin sürekliliği sağlanırken verimliliğinin artırılması ve çiftçilerimizin hayat standartlarını yükseltmek amacıyla dirençli tarım kentleri modelinin uygulanması gerekliliğini de yeniden ifade etmek istiyorum. İklim değişikliği dünyamızca yaşanan küresel bir sorun durumunda olup çeşitli olumsuzlukları beraberinde getirmektedir. Bu sorunları ülke olarak tek başımıza çözmemiz mümkün değildir. Fakat meydana gelecek olumsuzlukları öngörerek önlem alabilmek elimizdedir. Bu sebeple yağış rejimindeki fırtınalardaki ve sıcaklıklardaki değişimler felaket olarak nitelendirilerek geçiştirilmemeli. Tüm bu olumsuzluklar birer risk olarak öngörülerek önlem alınmalıdır. Unutmayalım ki halk için afet olan potansiyel tehditler yöneticiler ve ilgili kurumlar açısından önlem alınması gereken risklerdir. Tedbirler buna göre planlanmalıdır. Sayın milletvekilleri, bu vesileyle Çevreciliği her türlü yatırıma karşı çıkmak şeklinde anlamadan, vatan sevgisiyle ve gelecek nesillere havası, suyu ve toprağıyla sağlıklı bir ülke bırakma sorumluluğu içerisinde sorunlar ele alınmalıdır. Çevrecilik milliyetçiliktir diyerek genel kurulu saygıyla selamlıyorum.